Hayatım şu arabayı satacağız ya. İlana koymak için de mi para vereceğiz? Ne yapacağız?
Gir arabam nokta com'a, arabanın değerini yapay zeka ile belirle. altmış güne kadar ücretsiz ilan ver.
Aradığın uzmanlıksa arabam nokta com.
Hocam Sergen Yalçın'ın şampiyonluk senesindeki vücut dili her maç taraftara çok güven veren bir vücut diliydi. Açıklamalarındaki vurguları, röportaja geldiğindeki e, yüz hali, her şey güven veriyordu.
Hı hı.
Sergen Yalçın çok güvenli. Güvendiği de bir şey var. Belli ki ya iyi çalışmışlar ya taktiğine güveniyor. Beşiktaş bu maçı alacak görüntüsünü veriyordu herkese.
Hı hı.
Sağ kenarında. Şimdi röportaja çıktığı hali, sağ kenarında duruşu, bakışları şey, yani hep çok baskı altında ve olmayacak galiba bakışı var. Yani şampiyonluk senesindeki Sergen Yalçın değil de Şampiyonlar Ligi'ndeki o sıfırlı Sergen Yalçın imajında şu anda görüntüsü var.
Hmm.
Bu, bunu kendi gözlemim olarak söylüyorum.
Evet.
Ama şunu da savunuyorum. Şimdi Sergen Yalçın gitsin mi kalsın mı tartışmaları sırasında Beşiktaş taraftarının, camianın şunu bir, bir kere artık görmesi lazım. Giovanni Van Bronckhorst'ta değilmiş mevzu. Solskjaer'de değilmiş.
Hı hı.
Sergen Yalçın'ı hemen hemen bugün gitsin dendiğinde Sergen Yalçın'a da haksızlık ve hiçbir şeyin de çözümü değil diye bakıyorum. Beşiktaş o e, ben parayla Fenerbahçe ile Galatasaray'la mücadele edemeyeceğimin, belli bir yapılanmaya girmem gerekiyorum kararını acilen vermediği sürece düzelemeyecek diyorum ben.
Hı hı.
Ne dersiniz hocam?
Evet. Ee, katılıyorum büyük oranda. Ee, şimdi size kadroyu da söylüyorum.
Tamam.
Şimdi bu kadrodan şikayet etme meselesi sıkıntılı. Cengiz ve Jota. Geçen seneki Rashica'nın önündedir herhalde, değil mi?
Evet. O kadar ama hocam. Yani evet derim.
Yok, o kadar, o kadar değil yani.
Net net diyemiyorum yani.
Ben net derim.
Diyor musunuz?
Ben net derim.
Peki tamam.
Bakın hem Jota hem Cengiz.
İkisi birden önde diyorsunuz.
İki, ikisi birden demiyorum. Bu,
Rotasyonu mu söylüyorsunuz? Ha tamam tamam.
rotasyonu söylüyorum. Geçen sene Rashica vardı orada. Genel bir memnuniyetsizlik vardı. Cerny ve Bilal sol kanatta.
O kesin upgrade.
Yani bu upgrade'in tilla bu. Tami mi, Tammy Abraham mı, Immobile mi? En fazla, en kabadayı şunu söylerler. İkisi de kalsın, ben istemiyorum diyen çıkar.
Benim. Ben.
İkisini birden istemiyorum diyen çıkar.
Evet.
Ama ben de şunu hatırlatmak isterim. Gelen Tammy Abraham, takım düştüğünde toplamaya kaldıran, enerjisi yüksek, kale önünde becerisi yüksek olmasa bile saha içinde enerjisi yüksek, güvercin göğüs, kartal kanat, kafa yukarıda bir çocuktu.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Yavaş yavaş düştü, düştü, düştü. Şimdi tam dipte.
Doğru.
O yüzden ben Tammy diyorum. Immobile'nin önünde diyorum.
Tamam.
Vuruş olarak değilse de yani genel hal, tavır olarak Tammy önünde diyorum. Kaldırırsanız tekrar fayda verir. Arkalarında da Rafa Silva var. Orada kullanabileceğiniz Orkun da var ayrıca.
Demir Ege şu maçta bir alver yapmayı beceremez miydi? Orta saha düştüğünde, yani Orkun atıldığında.
Yok kulübede.
Kulübede.
Kulübede bir tek Salih var.
Evet. Ee, arka taraf. Geçen sene aşağı yukarı aynı. Geçen sene kalecisi çok beğeniliyordu.
Evet.
Geçen sene ligin en az gol yiyen iki ekibinden biriydi Beşiktaş. Doğru mu?
Hı hı.
En az gol yiyen iki ekipten bir tanesiydi.
Doğru evet. Galatasaray'ın arkasında kaldı.
Bütün şikayetler önde yoğunlaşıyordu. Şimdi Beşiktaş son beş maçın tamamı da öne geçmiş ya.
Hı hı.
Ya önden şikayet edecek bir şey yok. Konu arkada. Ama arkada da kalite yükselmediyse de şöyle bir durum var. Geçen sene ligin en az gol yiyen ekiplerinden biriydi Beşiktaş takımı. Yani stoper almadık'ın bir mantığı olabilir. Ben yüzde yüz stoperlere ihtiyacı olduğunu düşünüyordum. Bir değil iki stopere birden ihtiyacı olduğunu düşünüyordum. Dört defansın dördünün de değişmesi gerektiğini düşünüyordum. Ama birisi hayır dese, ya biz geçen sene az gol yedik dese ona da söyleyecek bir lafım yoktu. Artık kadronun taraftar şikayet etsin ama antrenör ekibi sürekli kadrodan şikayet ederse bu çok anlamlı olmaz. Geçen sene kadrodan daha iyi kadro bu kadro. O zaman Solskjaer'e de Bronckhorst'ta da haksızlık olur. Şimdi Sergen Hoca o şikayeti bırakacak. Bunlardan nasıl verim alır ona bakacak.
Hocam yani mesela Giovanni Van Bronckhorst dönemindeki Semih Kılıçsoy performansı yok şu anda mesela takımda hiçbir oyuncuda.
E, Semih de yok.
Semih de yok.
Evet.
Beşiktaş çok yükselttiği bir değerini abuk subuk kullandı. Milli takımdaki milli takımdan ağlıyormuş, gittik aldık'a kadar gelindi.
O büyük saçmalıktı bu arada.
Ve kaybettik Semih'i.
Ve onu bir milli oyuncu söyledi yani. Geçmişin milli oyuncusu oyuncusunu haklı çıkardı. Kendisine so- sormak isterim. Sevdiğimiz, saydığımız bir büyüğümüz, abimizdir yani.
Efsanedir.
Ee, siz aynı durumu milli takımdan koşa koşa gitmediniz mi milli takıma? Yani milli takım söz konusu olduğunda oyuncuya o şekilde yol göstermek yanlış olur ya. Gel seni bir pış pış diyeyim denmez. Oğlum yürü git işine bak, milli görev bu denir.
Ne şur- şuraya getireceğim hocam. Bence yani o etkinlikte oyuncular yok Beşiktaş'ın yine. Yani söylediğiniz tüm upgrade'ler <clears throat> peki hocam derim size. Yani beni beni koşulsuz <clears throat> ikna edebileceğiniz bir oyuncu bile yok hocam orada.
Diyor ben peki hocam demem.
Koşulsuz çok net bir upgrade. Yani Gomis gitti, Icardi geldi gibi yok mesela burada.
Elbette yok. Ama devre arasına kadar da transfer yok.
Yok.
O zaman devre arası gelseydiniz.
Eğer kadroyu beğenmiyorsanız o zaman devre arası gelseydiniz.
Ya mesela en... Ya evet hocam ama devre arasında da değişmeyecek ki. Yani Beşiktaş diyelim ki geçen seneden o kesin, o kesin.
O zaman gelmeseydiniz o zaman. O zaman yapmasaydınız. Eğer güvenmiyorsanız takıma almayın.
Bence o çaresizliğe girmeye gerek yok diyorum ben de hocam. Ben de diyorum ki Beşiktaş geçen seneden iyiyse bile kadro olarak kendisinden iyi olmasının hiçbir faydası yok ki lig şampiyonluk yarışına.
Hı hı. Bu kötü...
Sen Fenerbahçe'den iyi misin? Değilsin. Galatasaray'dan iyi misin? Alakan yok.
Hı hı.
Ve para harcayacak, harcayarak da onların önüne devre arasında bile geçemezsin.
Tabii ki o, o doğru.
Gökten milyar dolar düşse, Beşiktaş devrede milyar dolar harcasa da Galatasaray'ın önüne geçemez şu anda.
Doğru. Doğru. Buna katılıyorum. Çünkü yani fırsat yok yani oyunculara kontratlı, kimse vermiyor falan filan.
E bir de oturmuş takım bilmem ne.
Ama ama ben de size şu soruyu soruyorum. Fenerbahçe'ye karşı iki sıfır öne geçti mi Beşiktaş?
Geçti.
Koruya, koruyabilecek kadar gücü yok mu?
Bilmiyorum onu.
Ben biliyorum.
Gençler Birliği Kasımpaşa maçları bana emin oldurmadı bana.
Oraya gelmeyin. Ben bu oraya gelmeyin. Ben koruyabileceğini biliyorum.
Nedir size bunu gösteren hocam?
iki sıfır yapan korumayı da bilir. Savunma çalışmış olsa, daha kompakt, merkezi daha iyi kapatmış olsa iki sıfırdan verilmez maç.
E, Gençler Birliği'ni koruyamıyor hocam.
Kaptanını doğru seçmiş olsa, yani kaptanı atılmasa, e, yani bir oyuncu olduğundan çok farklı muamele yapılmasa, çok pış pış yapılmasa, özel uçaklar, şeyler, işte milyon eurolar havaya uçuluyor.
Hı.
Acayip Beşiktaşlıymış. Olabilir. Gerçekten çok büyük Beşiktaşlı olabilir.
Çok Beşiktaş'ta. Evet hocam.
Ama büyük Beşiktaşlıysa beş buçuk değil de beş milyon dört yüz elli bin euroya atmazdı. elli bin euro indirim yapmaz mıydı mesela? Büyük Beşiktaşlılar.
Hocam ama yapmaması lazım.
Ta- tamam yapmasın ama o zaman da ya o zaman bakın şu soru akla gelir.
Savunmuyor muyuz hep? Profesyonel dünya demiyor muyuz?
Çok büyük Beşiktaşlı olduğun için mi geldin? Yoksa Benfica'dan aldığın dört katını verdikleri için mi geldin? beş katını Fenerbahçe verseydi, altı katını Galatasaray verseydi gitmeyecek miydin? O kadar mı Beşiktaşlısın?
Bir, evet anladım, anladım.
Denebilir. Bakın bunların hiçbirine biz cevap veremeyiz.
Bilmiyoruz. Veremeyiz, veremeyiz.
Bilmiyoruz. Ama olağanüstü bir Beşiktaşlılık promotu yapıldı. Yapıldı, yapıldı, yapıldı. Olağanüstü bir pış pış yapıldı. Ama iki sıfır korunamadı. Ben de diyorum ki iki sıfıra ulaşan iki birde bitirirdi maçı. Bu bir. Galatasaray deplasmanında bir sıfıra ulaştın. Rakip on kişi. Bunu bitire, bitiremeyecek kadar güçsüz değil Beşiktaş. Geldik şeye.
Gençler Birliği, Kasımpaşa, ee, bir tane daha var.
Bunlar.
Bunlar.
Hı hı.
Yani bu iki, yani Gençler Birliği yenemeyecek kadar kötü mü Beşiktaş?
Asla değil. Ona katılıyorum.
E yenememiş.
Ona katılıyorum.
E yenememiş işte.
E, Banko yener kadar, ben de diyorum ki Banko yener kadar da güçlü bir kadro değil.
Ya biz de zaten şunu söyle. Ben banko banko yener kadar güçlü diyorum. Bakın Gençler Birliği muhtemelen küme düşecek. Bilmiyoruz. Dil, dilerim düşmez. Eski kulübüm, çok seviyorum. Düşmesin, en yukarılarda olsun. Ama Gençler Birliği'nin kadrosuyla Beşiktaş'ın kadrosu arasında korkunç fark var. Kasımpaşa belki düşecek. Eski kulübüm, hiç istemem düşmesini. Ama bunlar düşecek iki tane ekip belki. Veya düşme mücadelesi verecek iki ekip. Beşiktaş bunlardan daha kötü değil. Daha kötü değil.
Daha kötü değil. Daha kötü değil, kesin katılıyorum hocam.
O zaman yen. Daha kötü değilsen yen. Yen o zaman. Öne geçtin. Yen o zaman.
Peki ama böyle yapınca kadrodaki oyuncuların bazılarına biz fazla yükseltmiyor muyuz hocam?
Size soru
Kimi yükselteceğiz Gençler Birliği maçında hocam?
size bir soru soruyorum. Futbolda en zor şey nedir? Saha içinde en zor şey nedir?
Gol atmaktır.
Evet. altmış mı?
altmış.
Gençler Birliği'ne altmış, öne geçmiş.
Evet.
Kasımpaşa'ya altmış, öne geçmiş.
Penaltı kaçırmış bir de, evet.
Galatasaray'a Galatasaray'a altmış, öne geçmiş. Fenerbahçe'ye altmış, yetmemiş bir tane daha altmış, öne geçmiş.
Doğru. Doğru.
Ya en zoru yapmış.
Evet.
Peki ondan daha az zor bir şey söyleyin bana.
Yememek.
Onu da çalışın yapın ya. Çalışın yapın. Bakın bir teknik direktörle beraber çalışıyorum. Önder dedi çok anlatıyorsun, güzel de anlatıyorsun, sağ ol var ol. Ben dedi bak bana arkaya şey yap, bak karışma. Arkayı ben hallederim. Kalitesiz oyuncularla da ben arkayı hallederim, çalıştırırım. Bunlara kompak oynamayı öğretirim, kaymaları öğretirim, kademeleri öğretirim, baskıları öğretirim, nasıl karşılayacaklarını öğretirim ben. Merkezi kapatmayı öğretirim. Sen bana öne adam al dedi bana. Öne adam al. Ön tarafı dedi biz yapamayız, onu oyuncu yapacak dedi. Ben de söylüyorum. Cengiz, Jota, Rafa Silva, Orkun, Cerny, işte öbürü e, Tammy Abraham. Yani ön, ön tarafı var. Bunlar bir sıfır öne geçirmiş seni.
Geçirmiş, evet.
E tamam, arka tarafında sen onu öğret. Öğret yapsınlar. Bana bunu söyleyen Slaven Bilic'ti.
Daha güzel.
Arka tarafı biz yaparız. Sen o da öne adam al. E benim de şeyim var. Yani hem yabancı sınırım var hem Almeida ile Fernandez'in sözleşmesi devam ediyor. Alma şansım yok. Ben de kenarları işte Gökhan Gökhan öyle halletmeye çalıştım yani. Ama perspektifi anladım bir uluslararası teknik direktörden. Ve birçok antrenör biz de yaptık. Hep öne adam istedik. En zorun ne olduğunu bildik. Öne santforun varsa topu içeri atarsa arkayı ben hallederim. Bir dümen bulurum, bir trik bulurum. Eş, birebir oynatırım. Birebir oynatmam, kapatırım gibi.
En büyük skor tehdidi kim Beşiktaş'ın hocam?
En büyük skor tehdidi Rafa'dır.
Rafa mıdır? E Beşiktaş bir aydır Rafa ile kavga ediyor camia olarak.
Etmesin.
Hocasıyla, şeyiyle, yönet, yönetimiyle rafa konuşuluyor.
Etmesin. Ya bakın oyuncunun oyuncunun maaşı batıyorsa kurtulun. Ya bu yönetim vermedi ki maaşını.
Evet.
Başkaları verdi. Yani kulüpten atılan, ihraç edilen, şey kaydı dondurulan, neyi donduruldu?
Evet evet üyeliği dolduruldu.
Üyeliği dondurulan kişi verdi.
Şey, bir yıllık.
Yani o vermiş. Ya bu, bunların suçu değil ki. O vermiş şeyini. Ama onun maaşı, bunun maaşı, maaşları bırakın. Benim, ben o kadar alıyorum, bu bu kadar alıyor. Bıra- bırakın. O o kadar alıyor, bu bu kadar alıyor diyeceğiniz tek bir yer var. Galatasaray şu kadar alıyor. yirmi sekiz otuz kaç oldu puanı?
Tabii yirmi sekiz oldu.
otuz, yirmi sekiz puan alıyor.
otuz puanın yirmi sekizini aldı.
Fenerbahçe yirmi dört alıyor. Ben on yedi alıyorum. Sizin aldım verdim hesabınız buralar olmalı.
yirmi dokuz, on bir maç yirmi dokuz hocam.
Evet.
otuz değil otuz üçün yirmi dokuzu pardon.
Bence böyle.
O kesin.
O kadar da değil. Şeyi doğru yerden koymalı artık Beşiktaş. Kasımpaşa'ya Gençler bile kaybedecek, puan kaybedecek kadar kötü değil. Galatasaray'la Fenerbahçe'yle didişebilecek kadar iyi. Bakın geçebilecek kadar demiyorum. Didişebilecek kadar iyi. Çünkü bir, birine bir sıfır öne geçmiş, diğerine iki sıfır öne geçmiş. Ve tarih boyunca bir Beşiktaş hariç bütün Beşiktaşlar rakiplerinden daha iyi değilken şampiyon olmuş. Beşiktaş böyle bir ekip. Yani Sergen Hoca'nın Wellington'lu, Atibalı, Josef'li kadrosu da, Ensakalalı, Rıdvanlı, Ersinli kadrosu da Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den önde değildi.
Ense kalalı.
Şenol Güneş'in e, şampiyonluklarındaki işte o Sosalı kadro da, Gökhan Töreli kadro da, kaleci Tolgalı, Serdarlı kadro da diğerlerinden daha iyi değildi. Metin Ali Feyyazlı da kadro da diğerlerinden daha iyi değildi. Beşiktaş'tan üç kişi gidiyordu milli takıma. Fenerbahçe, Galatasaray'dan sekizer kişi gidiyordu o zaman. Tamamı yerli oyuncular arasında. Onlar daha pahalı oyunculardı. Beşiktaş'ın gerçeği budur. Bunu kabul etmek lazım. Sürekli kadro kadro diye ağlamak, dövmek doğru değil.
Öyle. Öyle.
Çözüm bulmak lazım.
Eldeki kuvvetli oyuncularla da sürekli didişerek. Yani bir aydır Rafa Silva tartışılıyor diyorum.
Evet.
Ondan önce Mert Günok kaptanlığını alacak seviyede bir tartışma. Şimdi derbide Ersin out atışı hocam. Bütün takımı bu tarafa topluyor. Out atışını bu tarafa kullanıyor. Gol.
Evet.
Gol yiyorsun öyle. Yani Mert'i neden kaybettin durup dururken? Geçen senenin yıldızı diye siz de söylediniz.
Evet.
Hepimiz burada öve öve bitiremedik.
Geçen senenin en az gol yiyen takımı diyorduk.
Kalecisi.
Evet.
Milli takımın bir numaralı kalecisiydi.
Evet.
Beşiktaş onunla da kavga etti. Şimdi görüyoruz ki Orkun'la da olması gerekenden fazla bir kavga verilecek.
Evet.
Beşiktaş elindeki değerlerle kavga etmekten işine gücüne bakamıyor hocam.
Duygu durumunu, duygu durumunu bir türlü toparlayamıyor, rasyonel kararlar veremiyor.
Kongrelerde böyle geçiyor.
Her şey irrasyonel ilerliyor. Orkun'a gösterilen olağanüstü işte o pışpışlama da çok ölçüsü kaçmış bir pışpışlama türüydü. Büyük Beşiktaşlılık abide gibi karşılandı.
Tabii tarihin en iyi transferine gelindi.
Ee, oraya kadar geldi ee, iş. Bugün gömerken de ölçü kaçacak. Bu oyuncularla ilgili ölçü hep kaçtı, kaçacak. Yönetimle ilgili de ölçü kaçacak. Hiçbir tepkisi ölçülü olmayacak Beşiktaş'ın. Çünkü önderlik edecek, camiada derleyici, toparlayıcı, gerçek projeleri anlatıcı, işte durumları anlatıcı, çözümler bulucu bir akil e, müessese yok. E, yönetim kurulunun artık bunu bir gözden geçirmesi gerekiyor. İletişim başına birini mi getirirler? E, camiayı biraz sakinleştirecek. Ya yönetimden birini mi atarlar?
Var, çok iyi bir iletişim ekibi de var.
Veya başkan çıkıp arada bir sakinleştirir mi bilmiyorum ama bir şeyler yapılması gerekiyor.
Ağzınıza sağlık hocam.
Sizin de.
İzleyicilerimize not olarak şunu söyleyelim. Ee, biz yönetim kurulunun olağanüstü toplantısını hemen önce çekiyoruz. Dolayısıyla oradaki kararı şu anda görmüyoruz. Bu e, karşınızda sabah yayında olduğunuzda biz o kararı bilmemiş olacağız. O yüzden onu neden konuşmadınız diye soran olursa e, biraz da konu daha anlaşılsın diye biraz karşı argümanlarla bu bölümde yoğun gelmeye çalıştım. Biraz anlaşılmak istediğimiz de bir bölümdü çünkü. E, ağzınıza sağlık hocam.
Sizin de sağ olun. Teşekkürler.
Yine çok keyifle dinlediğim bir bölüm oldu.
Ha, teşekkürler. Benim için de öyleydi.
E, vole, e, modern futbolu noktalıyoruz arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızı bu konularla ilgili sizin de görüşlerinizi bize yazın. Bölümü beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı da unutmayın. Haftaya yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi bir kahvenin gün içinde çözemeyeceği sorun yok. Esperantos, Kolombiya'nın özenle seçilmiş dünyaca ünlü çekirdeklerini sizlere ulaştırıyor. Ben de yumuşak içim sevdiğim için Esperantos No yediyi tercih ediyorum. Esperantos'la tanıştıktan sonra başka bir kahve canınız çekmeyecek. Siz de Esperantos'la tanışmak istiyorsanız aşağıda sabitlenmiş olan linkten sipariş verebilirsiniz.
Esperantos, yeni nesil premium kahve.